AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Kürşad Zorlu, Türk Dünyası'nda ortak alfabe konusunda bu yıl somut adımlar atılacağını söyledi. Zorlu, ortak komisyonun kabul ettiği 34 harfli alfabe tüm ülkelerde yeni bir süreç başlatacak dedi. Zorlu bu açıklamaları Astana'daki Uluslararası Türk Akademisi'ni ziyareti sırasında yaptı.
Yakın gelecekte Türk dünyası aynı alfabeyi kullanacak. Geçen yıl oluşturulan ortak alfabenin duyurulmasının ardından ülkeler bu konuda atılan adımları ilgiyle takip ediyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Kürşad Zorlu'nun Kazakistan ziyaretinde de bu konu gündeme geldi.
Sanıyorum Ekim ayındaki Bakü zirvesinde de Türkmenistan'ın katılımıyla inşallah tamamlanacak bütün üye ülkelerin buraya katılımı. Ve ikinci güzel haber, Ortak Alfabe Komisyonu'nun kabul ettiği 34 harfli bu alfabenin tüm ülkelerde yeni bir süreç başlatmış olması.
Zorlu, ünlü Türk yazarların eserlerinin ortak alfabeyle okuyuculara sunulacağını da söyledi.
Bunlardan ilki Cengiz Aytmatov'un bir eseri olacak. Diğeri de Ömer Seyfettin'in.
Zorlu, Astana programı kapsamında Bozok Müzesi'ndeki çalışmalara ilişkin de bilgi aldı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu Bozok Müzesi ve buradaki tarihi eserlerin ortaya çıkarılmasıyla yakından ilgilendiğini de ifade etmek istiyorum. Şimdi bu önümüzdeki süreçte hızla inşaatın tamamlanmasını umut ediyoruz.